Merhabalar arkadaşlar. Herkese selamlar. Arkadaşlar farkındaysanız birkaç gündür ilginç şeyler oluyor. Süveyş kanalını bir gemi tıkadı arkadaşlar. Evergreen adlı şirkete ait bir gemi. Bayağı da büyük bir tonajlı bir gemi. Kanalı resmen tıkadı ve dünya ticareti resmen durdu. Karaya oturdu arkadaşlar gemi. Yani ilginç gelişmeler yaşanıyor. Ben bu olayı birkaç gündür takip ediyorum. Yani yeni video çekme fırsatım oldu. Yani günde yüzlerce gemi birikti Süveyş kanalına. Birazdan da bakacağız, inceleyeceğiz. 10 milyar dolara geçen maliyetler oluşuyor. Yani dünya ticareti durmak üzere. Yani yarısı resmen dünya ticaretinin birçoğu zarara uğramış durumda. Ve haftalarca süreceği belirtiliyor bu kanal tıkanması. Gemi çünkü çekilemiyor arkadaşlar. Yani resmen bilinçli bir şekilde çamura saplanmış gibi duruyor. Yani 200'ü, 300, 300 şu an bugünle beraber 300, 350'ye aşkın gemi Süveyş kanalının alt kısmında bekliyor, kanalın girişinde. Çünkü bu gemiyi ya ikiye bölüp kesmeleri gerekecek, konteynerlara çekmeleri gerekecek ya da üstündeki konteynerleri almaları gerekecek ki bu yani yapabilecekleri bir iş değil. Yani gemiyi kesmek bile neredeyse 15-20 gün alan bir ayı süren bir olaydır. Yani bunu bilmiyorum niye, nasıl oldu böyle bir şey. Bir hata mı oldu? Japon şirkete bağlı, Evergreen şirketine bağlı Panama bandıralı bir gemi. Evergiven adlı bir gemi. Resmen arkadaşlar gördüğünüz gibi Bu şekilde kanalı tıkamış durumda. Yani nakliye ücretleri ikiye katlandı. Petrol fiyatları yükseldi. Kaç gündür ve pazartesi günü daha da bu fiyatların yükselmesi bekleniyor. Alternatif lojistik rotaları var fakat çok maliyetli ve bir ayı, yani Afrika'nın ucundan, Ümit Burnu'ndan Atlas Okyanusu'na geçip oradan Avrupa'ya ulaşma şansları var fakat daha maliyetli. Yani iki katını bulur. Yani değmez yani, öyle diyeyim. Ve bir ay fazla sürer. Yani işte ticaret durdu arkadaşlar açıkçası. <clears throat> Böyle bir şey olacağını bilmiyorum. Kehanetlerde var mıydı yok muydu? Hatta Simpsons'lara da araştırırız. Var mıydı böyle bir şey? Sanki böyle bir şey olacağı belliydi gibi geliyor bana arkadaşlar. Yani bir kriz yaşanıyor şu an. Covid-19 ile beraber bir de ticaret tedarik zincirinde baltalanmış oldu. Bakalım yani nasıl bir şey olacak. Çıkartmaya uğraşıyorlar ama çabasız, yani çabaları sonuçsuz. Bence böyle gözüküyor. Yani Evergiven gemisi arkadaşlar çok büyük bir gemi yani. 400 metre uzunluğunda. Şuradan da bakabiliriz arkadaşlar. Yani gemi takipten şöyle Süveyş kanalına doğru gelelim. Süveyş kanalımıza gelelim. Yaklaştıralım. Nerede gemimiz? Şöyle bakalım. Kanalın girişine girelim. Evet. Bekleyen epeyce gemi var. Şurada sanırım olması gerekiyor. Kanalın bu dar kısmında. Sanırım şurada. Ya evet. Evergiven. İşte ya şu. Burada uyduda biraz değişik gözükmüş ama sanırım başka bir şey. Şu ya da şu. Yani burada sanırım da kendi görüntüyü sanırım bugün engellemişler. Dün burada gemi gözüküyordu. Bugün gözükmüyor. Sadece nokta var. Dün de inceledim ben arkadaşlar bunu. Şurada Evergiven adlı gemimiz. Ya şöyle bir bakalım. Aynen, evet, burada. Yani 3 gündür neredeyse duruyor burada.
Saplandı. Yalnız bu bilinçli yapılan bir şey gibi geliyor bana arkadaşlar. Yani bunda bir bit yeniği var. Bence araştırılmalı. Ya araştırılsa da sonuca varılamayacak ama bilerek yapılmış bir şey. Yani ticareti baltalamak. Farklı amaçlar var. Petrol fiyatlarını yükseltmek, işte Çin'in ticaretini engellemek olabilir benim fikrimce. Bakın arkadaşlar, burada yani 350 adet gemi olmuş bugünle beraber ve sürekli yığılıyor gemiler buraya. Çünkü ticaret yapmak zorunda bu firmalar, acentalar, <clears throat> yani şirketler, ama bu ticareti nasıl yapacaklar? Şurada yığılı bir şekilde bu geminin açılmasını bekliyorlar. Hani ya bu gemi açılır mı arkadaşlar yani? Haftalar sürer. Bu ticaret ne olacak? Bunlar geride dönemez. Maliyetleri var. Çok ilginç arkadaşlar. Yani bakalım neler olacak, neler yaşanacak. Takipteyim. Sizler için bunları takip ediyorum. Yani Süveyş kanalı dolu. Hala gemi geliyor bu arada. Gemilerin gelmemesi gerekiyor. Nereye geliyorsa artık bunlar. Bu bir yani küresel bir krize dönüşebilir her an. Bakalım, takipteyiz, izleyeceğiz. Onun dışında arkadaşlar son durum olarak bu var. Gemimiz bu şekilde. Ya bunlar dünkü haberler sonuçta. 150 gemi sıkışıklık nedeniyle yola devam edemiyor. Ve 350 oldu bu. Rakamlar değişti. Bugün arttı. Gemicilik için büyük tehlike oluşturuyor. Küresel ticaret iflas noktasına ulaşmış durumda. Şu videomuza da bir bakabiliriz. İlginç bir şekilde gemimiz kanala giriyor. Yani kanaldaki hız limitini aşarak giriyor. Böyle üstün teknolojili bir derinliği bile algılayan bir gemi hız limitlerini aşıyor. Sonra da diyor ki kum fırtınası oldu. Ben yan döndüm. Ve bununla beraber aynı anda giren gemiler de var. Yani onlara hiçbir şey olmuyor. Bu gemiye nedense oluyor ve saplanıyor. Bu şekilde. Yani yıllardır böyle bir şey olmadı arkadaşlar. Bu bilinçli yapılan bir şey büyük ihtimalle. Peki arkadaşlar, bu geminin yani kurtulma imkanı var mı diyeceksiniz. Bu geminin arkadaşlar şu an için hiçbir kurtulma imkanı yok. Bu gemi buraya saplandı. Ya ortadan ikiye kesilecek ya konteynerleri çıkartılacak. Aylar sürer bunlar. Süveyş kanalında böyle bir şey çok zor. Arkada bekleyen 350-500 tane gemi var. Yani aylar sürer. Ticaret durur. Yani yapılacak tek şey, ben size söyleyeyim. Şurada bekleyen gemiler geri dönecek.
Bu kanaldan çıkacak. Tıpış tıpış. Ondan sonra Kızıldeniz'den devam edecek. Arap Yarımadası'ndan şöyle gelecek. Arkadaşlar şöyle yaklaştıralım. Buradan Madagaskar'dan, Ümitburnu'ndan, Güney Afrika'dan bu gemiler çıkacak. Atlas Okyanusu'na doğru yoluna devam edecek. Buradan da Avrupa'ya 1,5 ay gibi bir sürede büyük bir petrol maliyeti oluşarak, yakıt maliyeti oluşarak ticaretine devam edecek tabi. Dünya ticareti batmış olacak bu şekilde. Zaten planlanan, yani göstermek istenen mesaj da bu. Bugünkü bu gemi tıkama olayında. Yani ticari güçler birbirine resmen savaş açmış durumda. Bilinçli planla yapılan bir operasyon diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Tekrar takip edeceğim. Sizlerle birlikte takip edeceğim arkadaşlar. Takipte kalalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.